Merhaba arkadaşlar. Dördüncü tekrar testinin ikinci kısmındayız. İlk kısmında ilk 10 soruyu çözmüştük. Şimdi ikinci 10 soruya başlıyoruz. Yine elektrokimyanın olduğu kısımla başladık. 11. sorudayız. V olduğuna göre ben burada ne diyorum? Pil olması lazım elimde. Aşağılara bakıyorum. 1 molar var. Burada da ne var? 1 molar var. Tamam, okuyalım sorumuzu. Elektrokimyasal hücre potansiyeli hesaplanırken veya ölçülürken standart şartlar kullanılmıştır. Fakat deneysel ölçümler her zaman standart şartlarda yapılmaz. Buna bağlı olarak pilin potansiyeli değişir. Aynı şekilde ALSHE elektrokimyasal pili verilmiştir. Bu Ş dediğimiz şey standart hidrojen elektrodu. Yani standart hidrojen elektrot. Standart hidrojen elektrottur. Bir bakalım, 1 molar var burada. Bu çözeltinin içinde bakın hangi iyonum var benim? H artı iyonu var. Bunun içinde ne var? Al artı var. İndirgenmelerini vermiş. Şuradaki potansiyeller indirgenme. Peki bunların yükseltgenmesini bulmak istersem ne olacak? Artı 1,66 olacak. Burası da 0,0 olacak. Bu değişmeyecek zaten. Yani büyük olan bu muydu? Evet. O zaman aktif olan bu. Yani aktif. Yani burası ne olacak? Anot olacak. Anotta ne olacaktı? Yükseltgenme olacaktı. Derişim artacak. Kütle ne olacaktı? Azalacaktı. Neyin kütlesi? Buradaki elektrodun. Yani bu çözünecek. Çözeltiye ne verecek? İyon verecek. İkinci kapta ise elektronlar tabii ki buradan dış devreden gidecektir. Anottan katota. Burası katot olacak. Elektronlar geldi. Bu hidrojen elektronları alacaktır. Hidrojen gazı açığa çıkacaktır burada. Tamam, buyurun bakalım. Evet, şimdi anot tepkimem şöyle olacak. Anot. Al katısı Al artı 3 iyonlarına dönüşecek suda. Ve bunu yaparken de 3 tane elektron açığa çıkacak. Peki katotta indirgenme olacak. Hidrojen artı iyonları 2 elektron alacak. H2 gazına dönüşecektir. H2 gazına. Bunun başını da 2 ile çarpalım. Burası 1,66 oldu potansiyelim. Burası da 0 oldu. Peki alınan verilen elektron sayılarım eşit olacağı için şöyle yapalım. Burayı kaçla çarpmalıyım ben? 3 ile çarpmalıyım ki 6 olsun. Burayı da 2 ile çarpmalıyım. O zaman elektronlarım sadeleşecektir. Sağlı sollu. Ama bu çarptığım sayılarla potansiyellerimi çarpmıyorum. Yani 2 çarpı Al katısı olacak. Artı 6 çarpı H artı olacak. Çift yönlü olacak. 2 çarpı Al artı 3 olacak.
3H2 olacak. Gazdır. Artı ısı olacak. Bu arada bu ısıyı iyi bilmemizde yarar var. Çünkü pil tepkimeleri egzotermiktir. Bana vermesi dahi benim bunu çok iyi bilmem lazım. Burada H2 gazım var. Basınç da burada etkilidir. Buyurun bakalım. Ne diyor bana? Birinci kaba su eklenirse pilin potansiyeli artar. O zaman şöyle bir not düşüreceğiz. Dengemi sağa kaydıran bir faktör varsa, bu dengeydi. Dengeyi sağa kaydıran bir faktörüm varsa E pilim artacaktır. Çok önemli. E pilim artacaktır. Dengeyi sola kaydıran bir faktörüm varsa dengeyi E pilim azalacaktır. Bunu bir önceki videoda da birinci tekrar kısmında da detaylı bir gösterdim. Detaylı gösterdim. Hani burada da bir tekrarı olmuş olsun. Yaptığım etki dengeyi sağa mı kaydırıyor, sola mı kaydırıyor? Bunu iyi yakalamam lazım. MEB'in kitabında bu sene çok fazla buna girmemişler. Geçen yılın kitabında çok ayrıntılı vardı. Buyurun bir bakalım. Birinci kaba su eklenirse birinci kapta hangi iyonu var? Al var. 1. Kaba geleceğim. Sonra tepkimeye gideceğim. Tepkimede Al nerede? Ürünlerde. Su eklersem bunun derişimi azalır. Bu azalışı telafi etmek için denge sağa kayar. Denge sağa kayarsa pil potansiyelim artar. Doğrudur. Ben yanlış arıyorum. İkinci kaba 0,1 molar 100 mililitre HCl çözeltisi eklenirse pilin potansiyeli azalır. Şimdi ikinci kapta H artı var. 0,1 ekledim. 0,1 1'e göre daha düşük. O zaman H artının derişimi ne oldu? Azaldı. Azalırsa denge bunu telafi etmek için bunun olduğu tarafı gelecektir. Azalır diyor, doğrudur. İkinci kaba NaOH çözeltisi eklenirse ikinci kapta ne var? H artı var. H artılarım var. NaOH eklersem H artı ile iyon, yani OH iyonumla ikinci kapta H artı iyonlarım nötrleşecek. Su oluşacaktır. Bu arada şurası OH eksi olacaktı. Neyse düzeltelim şunu. OH eksi. Yani H'larım ne olacaktır? Azalacaktır. H azalırsa dengem onu telafi etmek için girenlere kayacaktır. Azalır diyor. Doğrudur. Birinci kaba AlNO3 tuzu eklenirse AlNO3 eklersem Al derişimi ne olacaktır? Artacaktır. Al nerede? Ürünlerde. Ürünlerde artan bir şey olursa dengem nereye kayacak? Girenlere kayacak. Pil potansiyelim azalır diyor. Doğrudur. İkinci kapta H2 gazının kısmi basıncı artarsa, yani bunun basıncını arttırırsam ikinci kısım, peki bu nerede? Ürünlerde. Bunun basıncını arttırırsam denge nereye kayacaktır? Girenlere doğru kayacaktır. Artar demiş, halbuki azalır demeliydi. Yanlış oldu. 11'in doğru cevabı E şıkkı oldu. Bayağı bir bilgi var. Bayağı yoğun bir şeyler koymuşlar buraya. İşin doğrusu. Sığdırabiliyoruz. Buyurun başlayalım. Elektrolizde açığa çıkan madde miktarı formülü ile hesaplanır. İşin doğrusu kullanıyorum ben bunu ama çok şart değilse hiç başvurmuyorum. 0,1 mol MgCl2 ile 0,2 mol AlCl3 katıları ayrı ayrı kaplarda birer litre suda çözünür.
İşin doğrusu bunu kullanmıyoruz ama ikidir soruyorlar. Birer litre suda çözünüp çözelti kapları elektroliz devresinde birbirine seri bağlı. Elektroliz işlemi 0,965 amperlik akımla 10.000 saniye gerçekleştiriliyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Ya soru çok zor olmuş. Ben onu söyleyeyim. Hani müfredat dışı denecek kadar zor olmuş. Şöyle söyleyeyim. Yani kabın birini ben, yerimiz de çok iyi değil ama birinci kabımda şu var. Yani Mg'yi atıyorum katıyı. Suyu dolduruyorum. Çözüyorum. Yani Mg artı 2 var burada. Su olduğu için H artı var. Cl eksi var. OH eksi var. Birinci kapta bunlar var. Geldim ikinci kaba bakıyorum. İkinci kabımın içinde de Al Cl3'ü atıyorum. Al artı 3 var. H artı var. Cl eksi var. OH eksi var. Ya soru çok çok ayrıntı olmuş. Şimdi çözdükçe ne demek istediğimi çok daha net anlayacaksınız. Yani şu iyonlar var. Katyon ve anyonların böyle. Hani şunu fark eden olursa bu Al ile Mg zaten aktif metaldir. Aktif metal oldukları için zaten her türlü hidrojen tepkimeye girecektir. Katyon olarak katoda gidip indirgenecektir. Sorun yok. Bir bakalım. 0,05 mol Mg artı iyonu çözeltide kalır. Bu yanlış. Çünkü bu tepkimeye girmeyecek. Tepkimeye giren birinci kapta H, birinci kap için konuşuyorum. H artı 2 elektron alacak. H2 gazı açığa çıkacak. H2 gazı açığa çıkacak. Bunu 2 ile çarptım. Yani Mg tepkimeye girmeyecek bir kere. Hani girmiş olsaydı bu değer çıkar mıydı? Bakmak lazım. Geçtim. 3 de yanlış. Çünkü Al tepkimeye girmeyecek ki. Burada da tepkimeye girecek olan hidrojendir. 2 elektron alacak. Ne yapacaktır? H2 gazı açığa çıkacaktır. Bunun tepkimeye girmemesi gerekiyor. Toplamda açığa çıkan Cl2 gazı normal şartlarda bu hesabı yapmam lazım. Peki ben Q'yu bir hesaplayayım. Bu formülden gitmeyeceğim. I çarpı T'dir. I'yı ne vermiş bana? 0,965 çarpı 10.000. 10.000 4 tane 0. Ne kaldı burada? 9650 kulomb. Peki 1 mol elektron 96.500 kulomptur. Buradaki sayı o demek zaten. 9650 kulomb kaç mol elektrondur? 0,1 mol elektrondur. Valla şöyle çok güzel bir bilgi daha var burada. Onu da bir yeri gelmişken söyleyelim. Şundan bahsediyorum. Mesela burada AlCl3, burada MgCl2 var. Bu ikiler ve üçlerin hiçbir önemi yok. Anot tepkimesi ikisinde de şudur. Cl eksi Cl2 artı 2 elektron.
İkisinin de anot tepkimesi budur. Yani bana şunu sorma. Hocam burada 2 var, burada 3 var. Hiç önemli değil. Cl iyonunun şekli budur. Sayısıyla uğraşmıyorum. 2 mol elektron geçmiş olsaydı tepkimemden buradan ne kadar toplanacaktı? 1 mol. Peki benden ne geçiyor? 0,1 mol elektron geçiyorsa ne kadar olacaktır? Yarısı olduğuna göre bunun da yarısı olacaktır. 0,1 bölü 2 mol toplanacak. İki tane kap olduğuna göre bir tanesinde 0,1'in yarısı, diğerinde de 0,1'in yarısı. O zaman ikisinin toplamı 0,1 bölü 2 artı 0,1 bölü 2 ne yaptı burası? 0,1 mol Cl2 toplanmış olur. 0,1 mol normal şartlarda ne yapar? 2,24 litre yapar. Zaten öyle mi demiş? Evet, doğru cevabım B olacaktır. İşin doğrusu bu hesaplamaları yaparak bu değerler sanki doğru değerler gibi duruyor. Hiç girmedim ben bunlara. Hani belki bunlar üzerinde durulabilirdi. 12. sorumun cevabı B oldu. Ama E'ye de kayabilir bunun cevabı. Hani bunlar doğruysa. Geçiyorum buraya. 13. soruya geldik. Toprak aşınmasının erozyon olarak ifade edildiği gibi metal aşınması da korozyon olarak ifade edilir. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisi korozyona örnek olarak verilebilir? Demir zincirin paslanması. Evet, paslanma bir korozyondur. Önceki soruya göre zaten vidaların çinko metali ile kaplanması korozyondan önlemedir bu. Hatta bunu galvanize etme demektir. Galvanize etme. Bunu bilmemiz lazım. Çinko ile kaplama. Kararın gümüş yüzüğün parlatılması korozyondan temizliyorum. Bakır kabın kalaylanması korozyondan önlüyorum. Araç kaportalarının boyanması korozyondan önlüyorum. Geçiyorum. 14. sorudayız. Ne diyor bana? Bir bileşikteki atomların türünü ve sayıca oranını. Bu sayıca oran molce oran da demektir. Basit tam sayı ile gösteren formüle basit formül. Bileşiği oluşturan atomların gerçek sayısını gösteren formüle molekül formülü denir. Tamam. Buna göre aşağıdaki bileşiklerden hangisinin basit formülü ile molekül formülü aynıdır? Yani basitle şöyle diyelim. Basit formül ile molekül formülü aynı ise demek sadeleşmemesi lazım. Sadeleşme yok. Sadeleşiyorsa farklı çıkacaktır. Bu 2 ile sadeleşiyor olmadı. Bu 3 ile sadeleşiyor olmadı. 6 ile sadeleşti olmadı. 4 ile sadeleşti olmadı. Doğru cevabım bu. Sadeleşmemesi gerekiyor. Bir göz atalım. Evet, sadeleşen bir şey yok. Demek ki mesela şöyle bir örnek verelim. C3H8 basit formülüyle molekül formülü aynıdır bunun.
C5H8 misal. Hani organik kimyadaki bazı alken veya halkalı moleküllerin şekli olabilir. Geçiyorum. 15. sorudayız. Tabloda N2 molekülüne ait bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre Lewis formülü şeklinde olan F2 molekülü ile ilgili hangileri doğrudur? Bakalım N2 bu şekilde vermiş. Tamam. Ortaklanmış elektron sayısı 6'dır. 2, 4, 6. Ortaklanmamış elektron çifti. Dikkat edeceğim. 2 çift. Bir çift burada, bir de burada. Çiftlerden biri bu tarafta, diğeri bu tarafta. Bağ sayısı 3'tür. Tamam, buna bakalım. Yani aslında bunu şöyle yapsak, flor, flor daha net görmek için şunları böyle koysak. Ortaklanmamış elektron sayısı 6'dır. Yanlış oldu bu. Neden? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane olması lazımdı bunun. 12 elektron var. Çift deseydi burada ortaklanmamış elektron çifti 6 diyecektim. Bağ sayısı 1'dir. Doğrudur. Bağ sayısı 1 çünkü bir tane bağım var. Ortaklanmış elektron çifti sayısı 1'dir. Evet, şu bir çift demek. Bu da doğrudur. O zaman doğru cevabım ne oldu benim? 2, 3 oldu. Doğruyu soruyordu değil mi? Evet. 15. sorunun cevabı D şıkkı oldu. Geldik 16. soruya. Nispeten tabii karbon kimyasının soruları çok daha kısa sürüyor. Karbon atomu 2 tane sigma, 2 tane pi bağı yapmışsa hibritleşme türü sp'dir. Tamam. Buradaki karbona bakıyorum. 1, 2, 3. 3 sigma, 1 pi yapar. sp hibritleşmesi yapmamıştır diyor. Söyleyemedik. Doğru cevabım A oldu. Diğerlerine bakalım. Bu karbona bakıyorum. 2 sigma, 2 pi yapmış. sp'dir. Buna bakıyorum. Sağlı sollu 2 sigması var. 2 pi'si var. Doğru cevabım bu arada A'ydı. Hepsine tik atmış olmayalım. Burada 2 sigma, 2 pi. Bu karbona bakıyorum. 2 sigma, 2 pi. Evet. Hatta şunu da söyleyelim. Bazen soruyorsunuz. İşte bunun noktalarını göstermemiş. Mesela oksijenin noktalarını, S'nin noktalarını falan. Ya soru onu irdelemediği için ona dikkat etmiyor. Bazen şöyle yazıyor mesela. Oksijeni alıyor, hidrojenleri bağlıyor, yapıyı böyle yapıyor. Eğer bunun Lewis yapısıyla uğraşmıyorsa buna tik atıyor. Burada olduğu gibi lütfen dikkat edin. Mesela bunun da elektronlarını göstermemiş. Geçtik 17. soruya. Bakalım 17'de ne var? Sadece karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan bir organik bileşiğin 4,4 gramı yeterince oksijenle tamamen yakıldığında 0,3 mol CO2 ile bir miktar H2 oluşmaktadır. Basit formülü nedir? Valla ben şöyle yapıyorum. Organik bileşimi buraya yazıyorum. Artı O2 diyorum. Yandıktan sonra CO2 ile su oluşuyor. Bak şöyle yapıyorum. Oluşan CO2'nin 0,3 mol olduğunu veriyor mu bana? Veriyor. 0,3 mol.
O zaman buradaki sağ tarafta 0,3 mol C var ise bu bileşiğin içinde 0,3 mol C vardır. H'ın ne kadar olduğunu bulalım. 0,3 ile 0,3 ile 12'yi çarpıyorum. Kaç yaptı? 3,6 gram yaptı. Demek ki karbonun kütlesi bunun içinde 3,6 gram. Toplam kütlem ne kadar benim? 4,4. 4,4'ten bunu çıkartıyorum. 0,8. Sadece karbonla hidrojen var. Bu da 0,8'miş. 1'e böldüm. 0,8 mol oldu. Demek ki benim aradığım bileşik böyle bir şey. Yani karbon ve hidrojen olacak. Mol sayıları 0,3 ile 0,6 olacak. Bunu 10 ile çarptım. Basit formülüm ne oldu benim? C3H8 oldu. Doğru cevabım D şıkkıdır 17. soru için. Bu kadar. Fazla burada mesai harcamaya gerek yok. Buyurun 18. Sanki biraz işlem var gibi. Bir organik bileşiğin tamamen yanmasına ait kütle zaman grafiği verilmiştir. Tamam. Şimdi bak X ne olmuş? 27,6 gramken şöyle yapıyorum. Yanma tepkimesini yazıyorum. Sağ tarafta ne var? CO2 ile H2O var. CO2 ile H2O. Bunların gramlarını vermiş bana. Ben bunların molleriyle uğraşıyorum. Bunun mol kütlesi kaçtır? 44. Soru burada vermiş bana. Bu hesaplamalarla yapacağım. H2O'nun mol kütlesi kaç? 18. Acaba 39,6 kaç mole denk geliyor? Hemen şöyle yapacağım. 396'yı 44'e böleceğim. 44'e kaç olacak? 9, 9, 4, 36, 36, 39, 0, 0, 0. O zaman burası ne olacak? <clears throat> 0,9 mol. Bu virgülü unutmayacaksın tabii. Geldim bir alta bakıyorum. Bir alta bakıyorum. 18. Peki 21,6. Ne yapıyorum? 216'yı kaça bölüyorum? 18'e. Bir tane 18 kaç oldu burası? 3. 36'da 2. 36 oldu. 0, 0 oldu. Bunun da ne olmuş? 1,2 mol. Şimdi bak şunu yapıyorum. Geliyorum bu x'i bir siliyorum. Şöyle. Buradaki maddem içinde karbon var. 0,9 mol. Şu sağ tarafta 0,9 mol. Hidrojenim var. 1,2 ile 2'yi çarptım. 2,4 mol. Oksijen var mı yok mu ona bakıyorum. Bak burası da çok önemli. Onu bir kontrol etmemiz lazım. Şöyle ki 0,9 ile 12'yi çarptım. 90, 18, 108, 10,8 gram ne var? Bunun içinde karbon var. 2,4 ile 1'i çarptım. 2,4 gram neyim var benim? Hidrojenim var. Toplayalım bunları. 2 oldu, 3 oldu, 1 oldu. 13,2 gram oldu. Peki ilk miktarım neydi benim? 27,6. 27,6'dan 13,2'yi çıkaracağım.
Bir bakalım ne kalıyor? 6'dan 2 4, 7'den 3 4, 1, 14,4 gram oksijen. Burada kesinlikle kalan maddem oksijendir. Başka bir şey olamaz mı? Mesela düşünelim, oksijen dışında başka bir şey olsaydı sağ tarafta onun oksidi olacaktı. CO2, H2O farklı elementin oksidi olacaktı. Onun için varsa kesinlikle oksijendir. Bu 144'ü de getireceğim. 144'ü de 16'ya böleceğim. 9, 6, 54, 1, 14. Evet, 0,9 mol. Bunu da ne buldum ben? 0,9 mol buldum. Bunu bu şekilde bulduktan sonra tam sayıları çevirmeye çalışacağım. Yani ne yapayım bunu? Hepsini bir 10 ile çarpalım. Ne olacak? C9, H24, O9. Sonra bunları 3'e bölelim hepsini. C3, H8, O3. Benden istediği şey buydu. Basit formülüm C3, H8, O3 oldu. Güzel soruydu. Biraz fazla işlem var. Yani matematik, kimya denemesi için fazla işlem var ama ders kitabında da var böyle şeyler. Buyurun geldik 19'a. Karbon allotropları sorumuz. Elmastaki her bir karbon atomu çevresindeki diğer 4 karbon atomu ile bağ oluşturur. Düzgün dört yüzlü geometriye sahip kristal yapı oluşturan bu bağlar çok kuvvetlidir. Elmas bilinen en sert maddelerden biridir. Cam kesici, zaten cam kesici için ne kullanıyorum ben? Elmas kullanıyorum. Grafitin erime sıcaklığının yüksek olması onun ısıya karşı dayanıklı olmasını sağlar. Isıya dayanıklıymış grafit. Grafen çelikten 6 kat hafif, yoğunluğu ise çelikten 6 kat daha düşüktür. Çelikten 6 kat daha sert ama 13 kat daha fazla esneme yeteneğine sahiptir. Şimdi bak, bu grafitin karbon allotroplarına herhangi birinin kullanım alanı olabilir diyor. Şöyle söyleyeyim. Döküm potası dediğim şey, demiri eritiyoruz. 2500 derecelerdeyim diyelim, içindeki demir 2500 derecede eriyor. Bu 2500'e dayanıklı olan bir şey olması gerekir. Yani burada kullanmam gereken ne olması lazım? Grafit olması gerekir. Burada kullanırım bunu. Bu kurşun geçirmez yeleklerde grafen dediğimiz şeydir. Ne diyor bana? Burada alt hafif, esnek, çelikten daha güçlü, yoğunluğu daha düşük ve daha sert diyor. Daha dayanıklı. O zaman 1, 2, 3'tür. Tamamen bilgi verme amaçlı bir soru hazırlamışlar. 20. Basit formül ile molekül formülü aynı olan bileşiğinin 8,8 gramı yeterince oksijen ile tamamen yakıldığında, biraz önce yaptığımız şeyi yapalım. Oksijen ile yakıyorum. Ne çıkacak? CO2 ile su çıkacak.
Şöyle yapalım. Ne diyor bana? 26,4 gram. Ben geliyorum şunu ne vermiş bana? 26,4 gram. Bunun emasını ben biliyorum. Eması kaç CO2'nin? 44'te miydi? Bunun kaç mol olduğunu bulacağım hemen. 264'ü 44'e bölelim. Kaç yapar? 6, 4, 24, 24, 26. 0,6 mol oldu burası. 0,6 mol. Eğer bu 0,6 mol ise, bu tarafta 0,6 mol var ise şu karbon ne oldu? 0,6 mol oldu. Peki 0,6 ile 12'yi çarptım. 7,2 grama denk geldi. Yani bileşikteki karbon gramı bu. Hidrojenin olması lazım. 8,8'den bunu çıkardım. 8,8'den 7,2'yi çıkardım. 6, 1, 1,6 gram kaldı. Onu 1'e böldüm. O zaman hidrojenimde ne oldu? 1,6 mol. Yani ben şu an buradan neyi bulmuş oldum? Formülümün oransal sayılarını buldum. Ne yapıyorum şimdi bunu? 10 ile çarptım. Bir de getirdim 2'ye böldüm. C3H8. Benim aradığım bileşik bu. Formülü bu. Bu bileşik molekülünde orbital örtüşmelerinden hangileri bulunur? Ya valla burada ekstradan bilgiler bilmek gerekiyor. Hani şunlar olmayacak olmayacak diyoruz ama bunun yapısı 3 tane karbonu birbirine bağlıyorum. Sonra 8 tane hidrojeni var. Uçlara 3'er tane yerleştiriyorum uçlara. Ve buralara hidrojenleri yerleştirdik mesela. Şunları yerleştirdik mesela. Araya ne kaldı? 2 tane hidrojenim kaldı. Bak bunları da 2 hidrojen 8 tane yaptı. Şimdi karbon 4 tane tekli bağ yapmışsa, karbon şöyle 4 tane tekli bağ yapmışsa hibritleşmesi sp küptür. Hidrojen zaten bir elektron olduğu için 1 s'tedir, 1 s1'dir. Bunun orbitali de s'tir. Karbonla hidrojen var. Yani şöyle yapalım. Şuradaki bağdan bahsediyorum. Şuradaki bağ. Karbonla hidrojen arasındaki bağ. Bunun örtüşmesi S ile sp küptür. Bunu görmem lazım. Hangileri bulunur diyor. S ile sp küp bulunur. Peki şuna bakalım. Şuradaki karbona bakalım. Aradaki bağ. Şurada iki tane karbonum olduğu için sp küp ile sp küp var. Bu öncüllerimde bu da var. Peki S ile S olması için hidrojenle hidrojenin örtüşmesi gerekir. Bir de burada böyle bir örtüşme olmadığı için böyle bir orbital örtüşmesi olmayacaktır. <laughs> Söyleyemedik. 20. sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, ikinci kısmı da bitirdik. Nispeten daha kısa sürdü. Organik bileşiklerin olduğu kısımlar, hele hele bu sayısal işlemler olmasaydı çok daha kısa sürecekti. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. İnşallah Haziran ayında denemeler çözmeyi düşünüyoruz. Hani özellikle Palme'nin AYT denemelerinde böyle genel bir tekrar mahiyetinde bir 10 tane bile çözmüş olsak çok daha faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.